Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere lezzetine doyamayacağınız muhteşem bir çorba tarifim var. Kremalı mantar çorbası yapıyoruz. Mutlaka deneyin. Hemen yapımına başlayalım. Bir çorba kaşığı kadar tereyağımı tencereme koyuyorum arkadaşlar. Üzerine 3-4 çorba kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. Tereyağım eriyene kadar karıştırıyorum. Ocağım orta ateşte. Tereyağım eridi. Üzerine bir tane doğranmış soğan ekliyorum. Ben blenderdan geçirdim. Siz küçük küçük de doğrayabilirsiniz. Küçük bir soğan kullanmanız yeterli. Çorbamızın olmazsa olmaz malzemelerinden biri soğan. Soğanımızı güzelce bir kavuralım. Rengi hafiften değişmesi yeterli. 300 gram doğranmış mantar ekliyorum. Mantar suyunu salıp çekene kadar pişiriyorum. Mantarlarımı limon suda beklettim kararmasınlar diye. Siz de bu şekilde yaparsanız mantarlarınız kararmayacaktır. Çorbanız da kötü bir görüntü oluşturmayacaktır. Şöyle bir karıştırıyorum. Mantarlarım suyunu salıp çekene kadar pişiriyorum. Bakın suyunu saldılar. Üzerine bir tepeleme yemek kaşığı un ekliyorum. Un kokusu çıkana kadar kavuruyorum arkadaşlar. 20 dakikada çorbanız hazır hale geliyor. Hem pratik hem doyurucu hem de lezzetli bir çorba. Bir su bardağı et suyu ekliyorum. Tavuk suyu varsa o da olur. Hiçbiri yoksa da normal suyla da yapabilirsiniz. 2,5 su bardağı sıcak su ekliyorum. Toplamda 3,5 su bardağı su kullanmış olduk. 1 su bardağı et suyuydu biliyorsunuz. 2,5 su bardağı normal kaynar su kullandık. Kaynayana kadar karıştıralım. Kaynadıktan sonra kremasını vereceğiz. Baharat olarak da sadece karabiber kullanıyorum. Çay kaşığının ucuyla karabiber ve biraz da tuz ekleyin. Bir paket krema ekliyorum. Bu aşamada ocağınızın altını kısın ve sürekli karıştırın. Çorbanız kesilme yapabilir. O yüzden sürekli karıştırarak kaynamasını sağlayın. Kaynadıktan sonra bir 5 dakika daha kaynatın ve çorbanız hazır hale geliyor. Kıvamını da göstereceğim sizlere. Kıvamı muhteşem, lezzetine denecek söz yok. O kadar harika bir çorba oldu.
Mutlaka denemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Çorbam kaynıyor. Kıvamını görüyorsunuz. Farklı çorba tarifi arayanlar bu tarif tam sizlere göre. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Birazcık da doğranmış maydanoz ekliyorum. Son aşamada dereotu da ekleyebilirsiniz. Hangisini seviyorsanız. Maydanoz da çok yakışıyor. Açıklamalar bölümünde malzeme listesini bulabilirsiniz. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Abone olmak tamamen ücretsiz arkadaşlar. Yorumlar kısmında küçük bir emoji de olsa yorum bırakabilirseniz çok memnun olurum. Çorbam hazır. Sizlere doku testine geçebiliriz. Kıvamını görüyorsunuz. Şahane oldu. Kendinize çok iyi bakın. Yeni tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.